yirmi üç Kasım'dan herkese selamlar. Toplamda sekiz maçım, iki videom var. dört maç bu videoda, dört maçta YouTube katıl özel videoda. Katıl videosunda ekstra olarak genel bir gün değerlendirmesi yaptım. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasındaki linkten kanala katılabilirsiniz. Onun haricinde dün söz verdiğim gibi yani yirmi iki Kasım'da WhatsApp grubunu aktif hale getirdim. Maçları izleyerek daha sistemli, daha dikkatli bahisler aldık. Fena da geçmedi. Köln maçı hariç yanıldığımız maç olmadı. Dünkü WhatsApp canlı bahislerinde ben Instagram'da hikayemi özet olarak attım. Orayı kontrol edip WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız altta bulunan numaraya mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Hep söyledim, tekrar söylüyorum. Yani grubu canlı bahisler için açtım. Başından beri benim hedefim zaten bu işi yüzde seksen, yüzde doksan oranında canlıdan devam ettirmek. Çünkü maç önü ne düşünürsen düşün, ne kadar analiz yaparsan yap, takımlar istediği kadar golcü olsun ya da istediği kadar kazansın. Maça farklı bir psikolojiyle çıktıkları zaman işler değişiyor. Yani şöyle düşünün, Manchester City dört maçtır kaybediyor. Kime söylesem bunu dalga geçerdi seninle dört hafta önce ama böyle şeyler olabiliyor. O yüzden maçları canlı izlerken tahmin etmek daha kolay. Tekrar hatırlatıyorum, WhatsApp grubuna herkesin gelmesini talep etmiyorum. Sadece kendi parasının ve oynadığı bahisin sorumluluğunu alabilen olgun insanları bekliyorum. Hiçbir maçın, hiçbir bahsin garantisi yoktur. Bunu bilerek gelmek istiyorsanız dediğim gibi bu numaradan bilgi alabilirsiniz. Bugün dediğim gibi sekiz maçım var. dördü bu videoda, dört tane de YouTube katıl özel videosunda var. Hızlıca onları veriyorum. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarını birlikte değerlendirdim. Milli ara dönüşü hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin ben kayıp yaşayacağını düşünmüyorum. Burada tek soru işareti kafamda Volkan Hoca. Yani acaba Hatay'da yaptığı etkiyi Bodrum'da da yapıp Galatasaray'ı yenebilir mi? Biliyorsunuz Hatay galibiyeti, yani Hatay'ın Galatasaray karşısında aldığı galibiyet ligin kaderini değiştirmişti. O zaman çok etkili olmuştu. Acaba Volkan Hoca Bodrum'da da böyle bir şey yapabilir mi diye düşündüm. Bu birinci düşüncem. Ya da şunu da düşündüm. Hem Fenerbahçe'ye hem Galatasaray'a işte deplasman bir buçuk üst alınabilir mi? Fakat finalde şuna karar verdim. Ne Bodrum'da Galatasaray'ı yenecek potansiyel var ne de deplasman bir buçuk üstü riskine girmeye gerek var. Burada hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin galibiyetini denedim. Tekrar söylüyorum, yani oranlar fena değil. İkisine de bir otuz beş oran açmışlar. Çok kurcalamaya gerek yok. Milli ara dönüşü hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin maçlarını kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maçım Milan Juventus maçı. Burada Milan aslında toparladı fakat sezon başında olan problemler devam ediyor. Yani hoca ile alakalı, alakalı sıkıntılar devam ediyor. Leao çok formda. Yani Milan mutlaka gol atar diye kafaya yazdım zaten. Diğer tarafta da Kenan formda. Vlahovic yok fakat onun yerine oynayan Weah çok formda. Ben iki tarafında gol atacağını düşünüyorum. Her ne kadar yüksek oran olsa da burada ben dediğim gibi kendi fikrime gideceğim. Orana göre bahis değiştirmeyeceğim. bir seksen iki oran açmışlar. Milan Juventus maçına karşılıklı gol var aldım.
Dördüncü ve son maçım Frankfurt Werder Bremen maçı. Almanya'da hani Bayern'i falan saymıyorum artık. Yani sezonun flash takımı Frankfurt çok formda. Çok da gol atıyor. Maçları da çok gollü geçiyor. Zaten hücum futbol oynuyorlar. Maçları izleyen varsa biliyordur. Werder Bremen de kolay gol atıyor ama ekstra olarak kolay da gol yiyor. Yani tam üst maçı bir kırk civarı oranı var. iki buçuk üst aldım. Acaba burada işte Manchester City galibiyetini denesem mi diye düşündüm ama şöyle bir durum var City ile alakalı. City bir maç kaybetti. İkinci maçına bahis alırken diyoruz ki ya City iki maç üst üste kaybetmez. İkinciyi kaybetti. Ondan sonra diyoruz ki City üç maç üst üste kaybetmez. Yok başında Guardiola var, önde Haaland var. Ondan sonra dördüncü maça gidiyor. dört kaybetmez diyoruz. dördü kaybediyor. Bugün beşinci maç geldi. Yine herkes City kaybetmez. City banko kazanır muhabbeti yapıyor. Demek ki kaybedebiliyor. Yani City elbette bugün favori. Kazanması da yüksek ihtimal. Çünkü Tottenham'da çok eksik var. Ama ben bunları düşünerek City'ye almadım. Yani galibiyet almadım. Onunla alakalı da bilmiyorum, çekindim. O maçı almadım. Özetle dört tane maçım var bu videoda. Kayserispor Fenerbahçe maçını Fenerbahçe kazanır. Bodrumspor Galatasaray maçını Galatasaray kazanır. Milan Juventus maçında karşılıklı gol var olur. Frankfurt Werder Bremen maçına da iki buçuk üst aldım. Finalde de Manchester City galibiyetinden kaçtım. İlla City'ye girecekseniz üst olabilir, K G var olabilir. Yani o, o maça çok ısınamadığım için almadım. dört maçta diğer videoda var. O videoyu da görmek istiyorsanız video açıklamasındaki linkten kanala katılabilirsiniz. Yani burada çok maç var diye, fikstürde yüz tane maç var diye gidip de on tane maç yazmayın. Öyle şeyler çok zor, mümkün değil. üç tane dört tane inandığınız takımı seçin. Ona göre gününüzü geçirin. WhatsApp'ta canlı denemeler yapmak istiyorsanız da dediğim gibi alttaki numaraya mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.